Tahrik oluyorum demiş ben. Geri zekalı. Neyse devam edelim.
Delil olarak almıyorsunuz. Yine benzer şekilde mesela Süleyman Ateş'in ve Yaşar Nuri Bey'in ve hatta yakın dönemde Oxford Üniversitesi'nin Hazreti Ayşe'ye erken yaşta evlilik iddiasında iftira atıldığını kanıtladıkları biliniyor.
Hayır. Kanıtlamadılar. Kanıtlamadıklarını gayet de net bir şekilde anlattım. Hatta bırak Yaşar Nuri Öztürk'ü. Bırak Süleyman Ateş'i. Hepsini bırak. Bunların kaynakları, yani mesela örnek Yaşar Nuri Öztürk iddiasının kaynağının Ömer Rıza Doğrul olduğunu söylüyordu. Bu herif onu da bilmiyor. Sanki Yaşar Nuri Öztürk çıkmış demiş ki 9 yaşında evlenmedi Ayşe, 18 yaşında evlenmedi. Hayır, Yaşar Nuri Öztürk çıkıp 9 yaşında evlenmedi, 18 yaşında evlenmedi demedi ilk. O gitti Ömer Rıza Doğrul'un kitabından aldı. Getirdi şak diye koydu oraya. Peki Ömer Rıza Doğrul kimden aldı kitabı? Mevlana Şibli'den, Hindistanlı 20. yüzyılda yaşamış bir yobaz. Amacı İslam'ı daha modernize hale getirmek. Nereden çıkarttı bunu? Esma'nın yaşından. Yani bir hadisi reddetmek için başka bir hadisi kendisine kaynak olarak edindi. Ki başka hadisi kaynağının zayıf olması çok daha bir şey mümkün kaldı ki Mevlana Şibli ve Ömer Rıza Doğrul'un o argümanlarına akademik olarak cevap veren ilahiyatçılar da var. Akademik olarak oradaki hesaplamanın yanlış olduğunu söyleyen ilahiyatçılar da var. Muhammed'in Ayşe ile 9 yaşında evlendiğinde ispatlayan akademik danışmanlar da var. Ne olacak şimdi bu? Siz, hani diyor ya siz mutlak, siz kendiniz de mutlak. Daha Ayşe'nin yaşında anlaşamıyorsunuz anasını satayım. Mevlana Şibli'ye kadar hiç kimsenin kafasında Ayşe 9 yaşında mı evlenmiş, 10 yaşında mı evlenmiş sorusu yok. 9. Herkes 9 diyor. Çok ilginç ya. Çok ilginç, çok. Yani Oxford Üniversitesi'ne gelelim. Oxford Üniversitesi'ndeki bir doktora. Bir doktora tezi. Doktora tezleri mutlak doğru olmak zorundadır diye bir kaydı yok. Doktora tezi bir araştırmadır. Araştırma neticesinde her şey çıkar. Doktora tezleri doğru da olabilir. Çok ileri de götürebilir, yanlış da olabilir. Doktora tezini yapan adam Ayşe'nin ravisinin yalan söylediğini söylemiş. Bu İslam tarihini komple yalanlamak demektir zaten. İslam tarihinde sadece Ayşe'nin yaşı, Ebu Bekir'in tek çocuğu Ayşe değil. Ebu Bekir'in en küçük çocuğu Ayşe. Bu durumda Ebu Bekir'in diğer çocuklarını da bakmak lazım. Bunlar bir tek Ayşe ve Esma'ya bakıyorlar. Ama Ayşe ve Esma'nın arasında bir erkek çocuk daha var. Ayşe'nin abisi. Peki Ayşe'nin abisine bakıyorlar mı? Hayır. Hadislere baktığımız zaman Ayşe'nin abisinin Ebu Bekir ile Muhammed hicret ederken, yani Mekke'den çıktıklarında Ayşe'nin abisi çocukmuş. Çocuk olduğu için de Mekkeli müşriklerin yanına bir çocuk olarak giriyormuş. Çok kendisini hani şey yapmıyormuş. Yani çok bundan hani çocuktur bu hesabı. Çok fazla dikkat çekmiyor. Demek ki o kadar yani 10-11 yaşlarında, 12 yaşlarında bir çocuk. En fazla 12. Yani 13'ten sonra büyük ihtimalle dikkat çeker çünkü. 12, 11-12 yaşlarında bir erkek çocuk olarak bu Mekkeli müşriklerin işte Muhammed'i nereden bulacağız, güneye mi gidelim, kuzeye mi gidelim diye konuşmalarını dinleyip babası Ebu Bekir'e gizlice getiriyormuş. Bu hadis kaynaklarında geçiyor.
Eğer Ayşe 18 yaşında evlendiyse o zaman bu hadis de yalan. Sadece Ayşe'nin hadisi değil, birçok hadis yalanlanıyor. Ebu Bekir'in komple hayatı çöküyor sistem olarak. Çünkü Ebu Bekir'in o zaman eşleri, bilmem nesi, abisinin doğumu falan hepsi çöküyor. Nasıl bir çocuk o zaman Ebu Bekir'e haber getirmiş oluyor? Çünkü Ebu Bekir'e haber getiren çocuk Ayşe'nin abisi ise Ayşe en az ondan bir yaş küçük olmalı. En az. O çocuk 11-12 yaşındaysa Ayşe'nin de hicret sırasında 9-10 yaşında olması lazım. Ki hicretten bir yıl sonra evlendiğini düşünürsek. Bu durumda yani bu doktorayı alan kişi bunu ele aldı mı? Baktınız mı o doktora hiç? Hayır, ele almamış. Doktor yanlış. Oxford'daki o doktora da yanlış. Çünkü o doktorayı alan arkadaş İslam tarihinin geri kalanına bakıp o doktordaki tezini sentezlememiş. Sentezlemeniz lazım ki doğruluğunu ortaya çıkartasın. Yani Ayşe 18 yaşında diyebilmem için Ayşe'nin abisinin de en az 19 yaşında olması lazım hicret sırasında. Ayşe'nin abisi 19 yaşında olursa o zaman genç delikanlı olur. O nasıl gitti kaçtı? 15 yaşından sonraki herkes orada bir askerdir o dönemde. 19 yaşında bir delikanlı nasıl Mekkelilerin içerisine girip oradan haber alıp Ebu Bekir'i gizlice getirebiliyor? Çocuk olursa çocuk olduğu için dikkat çekmez. Ama 19 yaşında birisi artık bir delikanlıdır, artık bir savaşçıdır. Artık dost ya da düşmandır. Yani ona artık bir kimlik verilmesi lazımdır. Yani 19 yaşına gelmiş. Buna bir cevap var mı? Yok. Ben bunu anlattım. Hadislerde anlattım. Yani o hadisi yalanladığın zaman bir tek o hadis yalanlanmıyor ki. Bütün sistem çöküyor. Yani. Devam.
Da onun